Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza yine tekrardan hoş geldiniz. Biz ablamgildeyiz. Dün akşam geldik buraya. Biraz önce işte biz uyandık, kahvaltı falan hazırladık. Şimdi kahvaltımızı yiyeceğiz. Hatta size göstereyim bir dakika. Şöyle burada dereotlu omletimiz var. Hatta pişti bile şu anda. Ve böyle de kahvaltı soframız. Kaan şurada <laughs> başlamış bile kahvaltıya bizden önce. Şöyle kahvaltımızı yakından göstereyim. Şöyle. Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında e, burada neler yapacağımıza hep birlikte bakarız. Belki temizlik yaparız. Belki yemek yaparız. Bilmiyorum. Gün içinde duruma göre bakarız. O zaman bize afiyet olsun şimdi. Dikkat et.
Ben gideyim. Ben gideyim mi?
Dur aşkım, dikkat et.
Tay aşu. Tay aşu.
Gördüğünüz gibi biz akşam yemeğimizi de hazırladık. Ben şöyle ıspanaklı börek yaptım. Ee, ve kabaklı havuçlu tarator. Şurada da mercimek çorbam var. Şöyle masamızı da hazırladık ve biz birazdan e, artık yemeğimizi yiyeceğiz.
Bim bam bam bim bam bam.
Akşam yemeğimizi. Şu anda da saat
Bam bam bam.
yedi galiba. Ve bu şekilde
Bim bam bam.
yemekten sonra da çayımızı içeriz ve bu şekilde de artık günü tamamlarız. Videonun kapanışını yaparım. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz akşam yemeğimizi yedik. Sonrasında e, çayımızı da içtik ve şu anda da saat e, gecenin biri. E, ben böyle kahvemi yaptım. Hatta ablam yaptı kahvelerimizi. Hepimiz içtik. Onlar yattılar şimdi ve ben de e, burada gördüğünüz gibi çalışıyorum. Ama şu anda e, burada işim bitti.
Ve bilgisayarı kapatacağım şimdi. Kahvemi de içtim, bitti zaten ve artık burada da videoyu kapatmak istiyorum. Birazdan yatacağım ben de. Bugünkü videom da bu şekildeydi arkadaşlar. Şu anda e, Kaan uyuduğu için şurada e, çok sesli konuşmamaya çalışıyorum. Bir de bebek de uyuyor evde. İnşallah umarım sesim e, iyi güzel geliyordur size. Bu şekilde bugünkü videomda benim bu şekildeydi. Bugün ne yaptık arkadaşlar? İşte sabah kahvaltımızı yaptık. Sonrasında evde temizlik yaptık. İşte ben süpürdüm, ablam sildi. Tozları aldı falan. Sonrasında ben yemekleri yaptım. Ablam da çayı koydu derken çay içtik, kahve içtik ve böyle akşam oldu bugün de. Bugün de bitti yani bu şekilde. Bu ablamlarla yaptığımız temizlik videosunu inşallah beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni videolarımızdan, yeni çekilişlerimizden haberdar olursunuz. Yorumlarınızda, fikirlerinizde videonun altına bekliyorum. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.